Ay ananı senin ben. Pas at diyoruz lan sana.
Sövme anama sövme.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin ya?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun? Ben bu çocuk gibi o tokatları yememek için kendimi yaktım lan. Bir senelik cezamı 4 sene yattım lan. Bu çocuğu ezdirmem size.
Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Tamam. Tamam dağılın. Olay çıkarmayın.
Büyütmenin bir alemi yok ki kardeşim. Aramızda şakalaşıyoruz.
Uzatma.
Hadi ya, oynayacaksak oynayalım. Yoksa hükmen mağlup olursunuz ha.
Cebelleş olmasın.
Bir sıkıntım yok abi. Benim için önemli değil. Benim yüzüme kimseyle kötü olma.
Hadi.
Ne zamandan beri buradasın sen genç?
1,5 yıl oldu abi.
Hayırdır, neden?
Cinayet. Namus belası işte abi. Sevdiğim kızın yanındaki çocuğu öldürdüm.
Allah kurtarsın.